Cahil Ertem! Oo, çok kritik.
İyi akşamlar, iyi pazarlar sevgili seyirciler. Beyaz TV ekranlarına, Beyaz Futbol'a hoş geldiniz. Türkiye'nin efsane kadrosuyla karşınızdayız sevgili seyirciler.
Hayda. Yine böyle.
Bir şey söyleyeceğim. Daha ciler çıkmadı ağzımızdan sevgili seyirciler.
Oğlum tamam ki. Ya bak işine sen kardeşim, biz burada.
Abi sen işine bak, doğru söylüyor.
Millet de zannediyor ki yeni gelip buradalar.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bizim her şeyimiz...
Hayır, izleyenler şu anda diyorlar ki bunlar kurgu mu yapıyor ama daha sevgili seyirciler diyeceğim.
Hayır abi.
Gülmem geliyor.
Bizim şeyimiz hocayla Ertemciğim bize izah edeyim.
Zaten hastayım. Dün biraz önce geçmiş olsun diyorsun. Vallahi zor konuşuyorum.
Bizim hocayla ilk şeyimiz bu program. Mesela bir futbolcu sahaya çıkarken elini çime süren olur, eğilen olur.
Tabii saha burada da bir şey başlıyor.
Biz hocamla yayına başlarken birbirimize uğurlu gelsin diye birbirimizi tebrik
Performans.
Bir kere daha öpün o zaman, bir uğur olsun hocam.
ediyorum. Hocam sana başarılar diliyorum.
Sağ ol cümlemize sağ ol, sağ ol kardeşim.
Hayırlı yayınlar hocam.
Evet sevgili... İyi geceler, hoş geldiniz. İyi akşamlar sevgili seyirciler. Beyaz TV ekranlarına, Derin Futbol programına yeni haftanın ilk gününde sizlerle beraberiz. Ben Ertem Şener, Türkiye'nin efsane kadrosu Rasim Ozan Kütahyalı, Abdülkerim Durmaz, Ahmet Çakar ve Sinan Engin'le karşınızdayız sevgili seyirciler. Yine tabii ki program Abdülkerim Durmaz ve Ahmet Çakar'ın öpüşmesiyle, yanak yana öpüşmesiyle başladı.
Ya size ne kardeşim? Size ne?
<laughs> İsteyen öpüşür kardeşim.
Sevgi dolu iki arkadaş. Çok eski yıllara futbolcu hakem ilişkisi. Kardeş gibi olmuşuz. Size ne zararı var ki?
Bizim programa başlama ritüelimiz bu.
Doğru.
Ahmet Hoca'yla.
Bir kez daha öpüşür müsünüz hocam
Tebrik ediyoruz.
Ya
Bir daha bir canlı
rica etsem?
yok yok öyle istediğin zaman yok öyle bir şey.
yayın.
Biz
Bakın işinize.
Bir dakika, bir dakika.
programa baş...
Bu gece yine çok uzun olacak sevgili seyirciler. Abdülkerim Durmaz, Ahmet Çakar, Rasim Ozan Kütahyalı, Sinan Engin'le yine Türkiye'nin efsane kadrosuyla sizlerle beraberiz. Spor Toto Süper Lig'de 15. hafta karşı... İyi akşamlar sevgili seyirciler. Beyaz TV ekranlarına hoş geldiniz. Yeni haftanın ilk gününde sizlerle beraberiz.
Hayda.
Bu akşam yine konuşacağımız <laughs> çok önemli konular var.
Ne diyorsun? Hop hop.
Ya Rasim, iyi akşamlar.
Hayda, bak yine öpüşüyor.
Daha iyi akşamlar dedim.
Yine öpüşüyorlar
Biri birini öpüyor.
Ya otur görmedik
bak.
Biri birini öpüyor.
kardeşim, öpüştük.
Öbür tarafta haydalar. İyi akşamlar, iyi pazarlar sevgili seyirciler. Yeni haftanın ilk gününde sizlerle birlikteyiz. Bizim için yeni haftanın ilk günü oluyor çünkü bir saat sonra biliyorsunuz
Hayda. Yine öpüştü, koklaştılar.
yeni haftaya giriyoruz. Yeni hafta derken pazartesiye giriyoruz.
Ya size ne oluyor be kardeşim ya?
Artık eski haftanın son bir saati içerisindeyiz.
Kardeşim her hafta koklaşırım.
Ne koklaşması oğlum ya?
Rasim bir saniye, bir bismillah, bir dakika.
Hayda.
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Yeni haftanın ilk gününde sizlerle beraberiz. Ben Ertem Şener. Yine Türkiye'nin ekranı Beyaz TV'de Derin Futbol programında sizlerle beraberiz. Türkiye'nin kadrosu, sporun bir numarası Rasim Ozan Kütahyalı, Sinan Engin, Abdülkerim Durmaz ve Ahmet Çakar'la karşınızdayız. Bu akşam konuşulacak çok konu var. Derin Futbol'da bu akşam birbirinden önemli konuları konuşacağız. Oldu sevgili seyirciler. Ahmet Çakar'ın attığı tweetler, Ahmet Çakar'ın bu akşam özellikle Fırat Aydınus'la ilgili atmış olduğu tweetler, Ersun Hoca'nın maç sonrasında yaptığı açıklamalar, Şenol Hoca bugün locada izledi karşılaşmayı. İyi akşamlar sevgili seyirciler. Her başlangıcın bir sonu vardır. Aslında hiçbir son bitmiş değildir. Biz bu akşam bir virgül koyacağız.
Yaz sezonu boyunca sizlerden ayrılacağız. Bu akşam çok özel bir yayın olacak. Bu akşam çok farklı bir yayın olacak. Türkiye'nin efsane kadrosu, Türkiye'nin en özel kadrosu, Türkiye'nin efsane yorumcuları bu akşam sizlere kısa süreliğine veda yağmaya
Apo ne haber?
Bir tuhaflık var ha.
başladı hocam.
İyi bir Ertem. O ne geldi yine?
Abdülkerim abi.
Ne geldi yine?
Şimdi Sinancığım.
Bu program Cenk Koray'ın programına döndü arkadaşlar. <laughs> Eskiden rahmetli
Allah rahmet eylesin.
Yoldan yoruldum.
şey getirirdi bir yerden bal.
Ne oldu?
Hoş geldin Apo. Ne haber?
Sağ ol hocam. Yoruldum.
Neredeydin?
Allah Allah.
Hocam Esenler'e gittim.
Esenler'e mi?
Evet.
Esenler.
Enteresan.
Evet.
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Yeni haftanın ilk gününde sizlerle beraberiz. Derin Futbol'da bu akşam yine konuşulacak çok konu var. Futbolun arka bahçelerine bu akşam gitmeyeceğiz.
İyi tanıştık, tanıyoruz.
Bu akşam, dün akşam derbiden arta kalanlar da değil, derbiden kalanlarla devam edeceğiz. İyi akşamlar sevgili seyirciler, iyi pazarlar, hoş geldiniz. Türkiye'nin efsane kadrosu Rasim Ozan Kütahyalı, Sinan Engin, Abdülkerim Durmaz ve Ahmet Çakar'la karşınızdayız. Bendeniz Ertem Şener. Sizlere en az 3 saat sürmesi beklenen bu zorlu yolculukta, bu zorlu maratonda iyi seyirler diliyorum. Ve öpüşme faslımız da başlamıştır efendim.
Ayda. En az 3 saat ne kardeşim?
Ahmet Çakar ve Abdülkerim. İyi akşamlar sevgili seyirciler. Beyaz TV ekranlarına, Beyaz Futbol'a hoş geldiniz. Kendi kanalınıza, kendi programınıza hoş geldiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, en çok beğenilen, en çok merak edilen programı Türkiye'nin efsane kadrosuyla beraber başladı. Ben Ertem Şener, Ahmet Çakar, Abdülkerim Durmaz öpüşmesiyle beraber. İyi akşamlar sevgili seyirciler. Yeni haftanın ilk gününde sizlerle beraberiz. Ben Ertem Şener, Türkiye'nin efsane kadrosu Rasim Ozan Kütahyalı, Sinan Engin, <laughs> Abdülkerim Durmaz ve Ahmet Çakar'la karşınızdayız.
Oo, esniyor yanımda, ayıp. Sinan Engin'i kınıyorum, esneyerek yayını açtı.
Merhaba Apo.
Bir dakika abiciğim, bir bismillah diye yayına başlıyoruz.
Ne? Hocam merhaba.
Oo, öpüşmeler başladı.
Merhaba canım hocam.
Sevgili seyirciler, bir derin futbol
Hanım çocuk iyi mi?
Hepsi çok iyi.
klasiği yayınımıza böyle başlıyoruz. Rasim'in haydalarıyla hepimiz sizlerle birlikte olmaktan. Sevgili seyirciler, Beyaz Futbol Sezonu hashtagimiz. Beyaz Futbol Sezonu ve ilk öpüşme gerçekleşiyor. Abdülkerim Durmaz ve Ahmet Çakar
Oo!
Hayırlı yıllar.
sezonun açılışını yapıyorlar. İyi akşamlar sevgili seyirciler. Yeni haftanın ilk gününde yine bir pazartesi akşamında yine bir selamlaşmayla Ahmet Çakar, Abdülkerim Durmaz arasındaki selamlaşma, öpüşme, sarılmayla programımız başladı. Hoş geldiniz Derin Futbol. İyi akşamlar sevgili seyirciler. Yeni haftanın ilk gününde sizlerle beraberiz. Yine Beyaz TV ekranlarında Derin Futbol programında ben Ertem Şener, Türkiye'nin efsane kadrosu Rasim Ozan Kütahyalı, Sinan Engin, Abdülkerim Durmaz ve şu anda birbirlerini öpen Abdülkerim Durmaz ve Ahmet Çakar'la karşınızdayız.
Çok uzun yıllar sonra tanıdığım, samimi olduğum, birlikte program yapma şerefine nail olduğum sevgili Abdülkerim Durmaz kardeşime çok teşekkür ediyorum. Karagümrük aynı zamanda çok önemli adamlar da yetiştirmiş. İşte bu. Gelelim.